Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. İş Yatırım'ın 2022 yılı için temettü tahminini açıkladığı Tekfen'in temel ve teknik analiz videosuyla karşınızdayım. Şirket için hedef fiyatını 42 lira olarak belirlemiş İş Yatırım ve bakın %70'lik neredeyse bir potansiyelden bahsediyor. Bu noktada oldukça önemli bir hedef fiyat belirlemiş Tekfen için. İş Yatırım, hemen şöyle şirketin bir bilançolarını bir inceleyelim. Öncelikle satışları genellikle aslında birbirlerine yakın değerlerde birçok kez gelmiş, aşağı yukarı 3,5 milyarlarda. Ancak bir önemli zarar dönemleri yaşamıştı bu şirket. Net kar zarardaydı, yıllandırılmış net kar ve FK'sı eksi görünüyordu. Son 3 bilanço ile güçlü çıkışlar. Bakın en son 463 milyonluk bir net kar görüyoruz ki FAVÖK'te bir geri çekilme söz konusuyken net karı güzel gelmişti. Şirketin son 3 bilançosu nedeniyle FK'sını hemen şöyle göstereyim. 9,17 seviyelerine kadar, yani 1.10 bandına kadar çekebilmiş oldu. Hemen şöyle Forex son bilançosu için tahmininde şirkette de 563 milyonluk bir net kar beklentisi var. O yönden de bakarsak şirket için en güçlü net kar gelme durumu söz konusu. Bu kadar güçlü net kar gelirse de şirketin yıllandırılmış net karı ciddi miktarda yükselecektir. Bakın geçen senenin aynı dönemindeki bilançoda 190 milyon zarar yazmış bu şirket. Şimdi bu iptal olacak haliyle yıllıkta bakarken buraya yeni bilanço gelmiş olacak. Bu sefer yıllandırılmış net karı ise şirketin yani 1,5 milyardan fazla olur böyle bir durumda. Bu sefer de yani oldukça güçlü bir FK durumu söz konusu olabilir. Özellikle de öz kaynakta da bir büyüme durumu yine gerçekleşmesi o beklentiye paralel oluşacaktır. Öz kaynak 7 milyar 317 milyona önemli bir istikrarlı şu son dönemde bir artışı söz konusu şirketin. Hemen şöyle şirketin piyasa defter ortalamasının geçmiş rasyolarıyla bir karşılaştırmasına bakalım. 1,26'lık bir piyasa defter ortalaması görüyoruz ki şirkette geçmişinde iki küsürlerin olduğu dönemler var. Bakın buralarda. Daha sonrasında ciddi düşüşler 0,89'lar 88'lerin de geldiği dönemler oldu. Şirkete gelecek güzel karlar ile beraber piyasa defter ortalamasının yukarı yönelim ile devam etmesi benim için herhangi bir sorun teşkil etmeyecek. Çünkü daha yüksek seviyede piyasa defter ortalamaları da görmüş bu şirket. Bakalım şöyle 0,80'lerin olduğu dönemler. Buralarda aşağı yukarı bir birler var. 1,26'ları görüyorsunuz. Daha yüksek 1,5'lar, 1,60'lar. Buralarda 2'ler var arkadaşlar. Burada 2,40'lar derken oldukça aslında güzel seviyelerde, yani alt bölümlerde kalan bir piyasa defter ortalaması. Bir de kazançlılık ile desteklenen bir piyasa defter ortalaması. Ben bu yönleriyle şirketin temel oranlarını beğeniyorum. Temettü verimliliğine de bakarsak eğer şirketin temettü verimliliğinde 6.66'lar, bakın 5'ler, bir tane 7 görüyoruz, 3'ler, 4'ler var. Bu yönüyle de aslında ortalamanın üzerinde bir temettü verimliliği tahmini açıklamış İş Yatırım. Umarım daha da yüksek olur. Buna uygun şu anda son yıllıkta kazançlılıklar mevcut. Hemen şirketle ilgili şöyle bir de firma değeri bölü FAVÖK'e bakmak istiyorum. Gayet güzel 6,81 ile 4.14 bandı içerisinde durumda. Öz kaynak karlılığı %14,89 bu bilançoyla daha yüksek seviyeye geçmesi Bekleniyor. Evet, şöyle bir bakalım şirketin yabancı fonlarındaki durumuna. 5 yıldızlı bir fonda yer aldığını görüyoruz. 401 binlik. Hemen altında iShares fonunu görüyoruz. 2 milyon 223 binlik. Şöyle hemen bakalım toplamda da çok ufak artıda görülüyor. Çok önemli bir de seviye değil. Yani nötr aslında. Bir tık daha pozitif diyebilirim. 5 yıldızlı bir fonun içerisinde de yer alıyor yönüyle. Hemen şöyle şirketin sektöründeki karşılaştırmasında 1.3 piyasa defteri ortalamasından aslında daha iyi seviyede şirketler. Ostim'i görüyoruz 1.1, Anel Elektrik 1, Yeşil Yapı 0.8 görülüyor ki en iyi bantta yer alan bir şirket piyasa defter ortalaması yönüyle. Orge'yi yazmışlar 1.9, Yayla Enerji 2.2. Buradaki şirketlerin sektörel ortalaması 2.5'larda derken gayet güzel bir piyasa defter ortalaması söz konusu. FK yönünden bakarsak daha iyi şirketler kimler? Orge 7.3, Ostim 9.2 derken yine Tekfen yine bu yönüyle de oldukça önemli. Özellikle yani enerji sektörüyle karşılaştırıldığı durumda gayet güzel seviyelerde bir FK'lar da yer alıyor. Umarım daha iyi FK'larda gelecek. Kazançlılık yönünden karşılaştırmasında ise bakın 43 lira 22 kuruş ile %80'lerde neredeyse bir kazançlılık potansiyeli var. Aşağı yukarı iş yatırımın tahminlerine yakın seviyelerde bir FAVÖK kazançlılığı yönünden bir tahmin sunmuş. Finbox. Hemen şöyle şirketin öncelikle haftalık logaritmikteki durumuna bir bakalım istiyorum. Bakın kanal açısında çok kez dirençlerin olduğu seviyeler gelmiş. Buralarda destek olduğu, direnç olduğu bölgeleri çok kez görüyoruz. Yine aşağıda aynı durumlar görülmekte. Açı bu yönde ki oldukça kazançlı bir açı söz konusu bu yönde. Şu anda bulunduğu yerde ise kanalın tam orta bölgeleri. Ciddi atakları var. Dövizin haliyle ciddi yüksek seviyelere ulaşmasından kaynaklı borsamızda da atak dönemleri gerçekleşmişti. Buna bağlı olarak bir hareketli ortalamalardan uzaklaşmalar gerçekleşti. Ama MACD'si bakın burada altın, bakın burada gümüş rallisini verdi yeni seviyelerde. Bu da güzel bir veridir. Daha önceki gümüş rallisinin bakın uzun soluğunu görüyorsunuz. Ne kadar büyük bir gümüş ralli gelmiş durumda burada. Yani EMA 144'ün üzerine geçmiş EMA 55. Gayet güzel bir ralli vermiş burada. Gayet EMA 55 üzerinde bir ilerleyiş olmuş. Yine güzel bir ralliler açıkçası beklerim. Tekfen de buna uygun kazançlılık yine yurt dışı çalışmalarından kaynaklı da önemli döviz gelirleri gelebilir. Potansiyelli duruyor şirket. MACD'sinin pozitif olduğunu görüyoruz bu yönünde, yine pozitif yönde. Hemen şöyle REMA indikatörünün de pozitif süreç içerisinde olduğunu görüyorum ki bakın aşağı bölümü görüyorsunuz. Yine burada bu sefer yukarı bölüm gayet güzel. Burası da çalışıyor. Hemen şöyle devam edelim. Günlükteki durumlarına şöyle bir bakalım. Evet. Günlükte şirketin gayet güzel olduğunu görüyorum yine. Bakın burada Kijun-sen desteği var. Hemen altında yine bulutu yer alıyor. EMA 55 desteği yer alıyor. Çok sayıda destek var. Hatta en altta ise bir EMA 144 desteği de yer alıyor. Ama çok fazla o bölümlere bir daha geri dönüş yok. Bakın o ciddi manipülasyon sürecinde düştüğü yer EMA 55 oldu sadece. Gayet güzel bir yukarı yönelimle aslında toparlıyor. Bir geçmiş zirve seviyesi bir direnç anlamında bunu kırması daha yüksek seviyelere götürme potansiyeli teşkil eder. O da zaten %20'lik bir şu ilk etapta bir potansiyel. Şu anda rallisi gayet yolunda günlükte gidiyor. Hemen bir de döviz bazlı baktığımızda ise haliyle bütün şirketlerimiz neredeyse döviz bazlı Zarar ediyor. Yabancı da bu yönüyle zaten gelemiyor açıkçası. TL'ye geçecek. TL zarar ediyor. Baktığımızda da çok kez EMA 377'den geri dönüşler görüyoruz. Yine trend yönü aslında maalesef negatif durumda. Umarım kırar çünkü burada bir gümüş rallisini vermiş. Çok uzun zaman sonra 4 Şubat'ta burada EMA 55 ve 144'ün üzerinde bir fiyat görüyoruz. Çok kez destek olan seviye var. 1.8 ile 1.66'nın üzerinde olması çok önemli. Bakın buralardan çok kez dönmüş fiyat. Burada mesela ne kadar kuvvetli bir direnç olmuş. Burada direnç olmuş. Bir altıda aslında bakın çok kez çalışmanın olduğu yerler. Derken yani şu kuvvetli destekleri de altında. Umarım buralardan artık bir kırılımlar gelsin şirketten, bir rallileri artık borsamızda dolar bazında artık erimeyen bir şöyle bir yükselen trendler gelebilsin. Maalesef çok uzun zamanlar oldu. Düşüş periyodu nereden başlıyor? 2019'da 5 seviyelerindeyken şu anda 1.82 dolar seviyesine kadar maalesef gerilemiş durumda. Umarım bulut desteği, burada birçok desteğin yer almış olması, gümüş ralli vermesi gibi etkenler ile artık yukarı trend gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin beğeni ve yorumları benim için çok önemli. Bana da motivasyon oluyor. Ayrıca katıl desteğinizde de birçok eğitim videoları, analiz tabloları, takip tablolarına ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca indikatörler eğitimlerine ve hazır tablolara da ulaşabiliyorsunuz. Birçok içerik yer almakta. Ben de elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Sizlerin de desteği bu noktada da önem teşkil ediyor. Evet, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.